Şimdi kardeşler, okumuş olduğumuz ayeti kerimelerde altını çizerek söylemek istiyorum. Allahu Teala kendisine ibadeti emrettikten sonra, kendisine ibadeti, tevhidi emrettikten sonra hemen ikinci emir olarak anne babayı getiriyor. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ayetlerin hiçbirisinde Müslüman anne baba şartı getirmiyor. Anne baba ister mecusi olsun, ateşe tapan birisi olsun, ister ateist olsun, Allah'ın var olduğuna bile inanmayan birisi olsun, ister demokrat, ister laik, ister kemalist, ister müşrik, ister Yahudi, ister Hristiyan, ne olursa olsun, ne olursa olsun, Allahu Teala'nın Müslümana emri nedir? Annene, babana en iyi şekilde davranacaksın. En iyi şekilde davranacaksın. Anacığım, babacığım diyeceksin. Nerede aranıza mesafe girecek? Sadece sana şirk koşmayı emrederlerse, sana Allah'ın gazabına sebep olacak bir davranışı emrederlerse diyeceksin ki babacığım, anacığım, başımın tacısınız. Ayağınızın altına paspas olurum. Ne isterseniz yaparım. Ama beni Rabbimle karşı karşıya getirirseniz ben bu konuda size itaat edemem. Ben bu konuda size itaat edemem, edemem. Kardeşlerim, edemeyiz. Ama edemediğimiz gibi yine Rabbimiz Lokman suresinde ve in cahedake ala en tüşrike bi ma leyse leke bihi ilmun fela tudihuma diyor. Eğer annen veya baban hakkında bilgin olmayan bir şeyi sana emrederlerse, Allah'a karşı şirk koşmanı sana emrederlerse sakın onlara itaat etme. Bakın ayet-i kerime burada devam ediyor. Nerede? Lokman suresinde. Diyor ki, çok önemli burası bakın. Müslüman kardeşlerimizde çok ciddi mesajlar var burada. Müslümanların ihmal ettiği, harama girdiği, günaha girdiği yerden bir yer burası. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا diyor. Dünyada onlarla iyi geçineceksin. Tamam, sana şirk koşman emretmiş olabilir. Demiş ki şirk koşacaksın, Allah'a ortak koş demiş olabilir. Senin inancına göre şirk olan bir şeyi sana emretmiş olabilir. Tamam, ona itaat etmedin mi etmedin ama ayet devam ediyor. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Dünya işlerinde onlarla en güzel şekilde geçineceksin. Sana istediği kadar zulmetsin. Zulmetsin. Bakın şirk koşarsa bile ne diyor? Dünyada itaat edeceksin. Ama bizim dünyada insanlar ne yapıyorlar? Babam diyor benim hakkımı vermedi diyor. Bir senedir gitmiyorum, elini öpmüyorum diyor. Böyle Müslümanlık olmaz. Baban bütün malını kardeşine de verse sen o babaya babam diyeceksin. Babacığım diyeceksin. Hakkın var mı? Alırsın. Ama babana karşı gelemezsin. Konuşabilirsin. Babacığım bak zulmediyorsun. Haksızlık yapıyorsun. Bu caiz değildir. Yapmış olduğun yanlıştır. Ayrı konu. Ama adam dinlemiyor seni. O yüzden Ne olursa olsun, bakın şirk emretseler bile Allah Tebareke ve Teala dünyada iyi geçeceksin diyor. Sen mal yüzünden ananı babanı unutmuşsun. Gelmiyorsun, gitmiyorsun. Veya yine dünyanın fitnelerinden bir fitne, kadın için anasını babasını terk edenler, kadın için anasının babasının gazabına sebep olanlar, onlar da günah çukuruna düşmüş Müslümanlardır. Çünkü neden? Dünyada böyle bir fitne var. Bu fitneye Müslüman elinden geldiği kadar bulaşmadan ne yapacak? Yoluna devam edecek. Yani böyle bir fitneye düşmemek için elinden gelen bütün ortamı ne yapacak? Hazırlayacak. Çünkü birisi ana, birisi hanımsa, birisi hanım, birisi babaysa dengeyi ayarlayacak Müslüman. Dengeyi ayarlayacak. Hanımı tercih edersen ananı babanı kaybedersin. Ana baba dersen hanımı kaybedersin. Böyle bir tercih olur mu yani? İşi Müslüman bu boyuta getirmeyecek. Başında konuşa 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 sıkıntısını konuşacak, derdini konuşacak. Anasının dizine yatacak, anam diyecek. Bak ben senin çocuğunum diyecek, dizine yatıyorum diyecek. Bir şekilde o kadının gönlünü alacak. Bir şekilde alacak. Neden? Çünkü Allahu Teala dünya işlerinde onlarla iyi geçinmemizi bize emrediyor.